Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına güzeller güzeli, yaprak güzeli çiçeğimle bir diğer ismi olan çay çiçeğimle karşınıza çıktım. Bu arada bu yaprak güzellerimi göstermek istiyorum dostlarım. Bizim bu tarafta yaprak güzeli çiçeğini yaprak güzeli ve çay çiçeği deniliyor. Acaba sizin izlediğiniz yerlerde ismi farklı olabilir mi? Eğer ismi farklıysa yorumlar kısmına bizim burada da yaprak güzeli ve çay çiçeğini bu isimle hitap ediliyor diyebilirsiniz. Hem biz öğrenmiş olursunuz hem de yeni bilgilere sahip oluruz hep birlikte. Hem ben yeni bilgilere sahip olurum hem de bu videoyu izleyen arkadaşlar yorumları okursa onlar sahip olur. Bakın yaprak güzeli çiçeklerim büyüyor güzel dostlarım. Bildiğiniz üzere yaprak güzeli çiçeği çok sıcağı sevmez ve çok sıcakta durmasını sevmez. Hemen strese girer ve şey olur dostlarım, umbit olur. Çok çabuk umbit olan bir çiçek türüdür. Bakın burada da yaprak güzelim var. Bu koyu renkte bir yaprak güzelim güzel dostlarım. Tekrardan şöyle şu kısmından gösteriyorum. Orta kısmından büyüyor biliyorsunuz. Bundan 2 hafta önce bu kısımdan, büyüme kısmından önce buradan tohum oluşmuştu. Açacaktı ve ben açmasını önledim ve bıçakla kestim. Ve daha sonra buradan yaprak çıkmaya başladı. Bakın bu yaprağın büyümesi için çıkıyor böyle tomurcuk. Yani açmasın. Yaprak güzeli çiçeğin açmasını çok önermezler dostlarım. Çünkü yaprak güzeli çiçeği açtığı zaman yaşlanır. Eğer yok ben yaşlansın yine de açsın diyorsanız kendinize kalmış bir şey. Ama ben hiçbir zaman yaprak güzeli çiçeğimin açmasına izin vermiyorum. Burada da salon çiçeğim var. Melek kanadı. Bunun türleri de vardır böyle. Pembe türü de var. Şu şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın ne kadar parlak olduğunu görüyorsunuz değil mi çiçeğin? Tekrardan bakın. Peki bu parlaklığı neye borçluyum? Onu da söylemek istiyorum sizlere güzel dostlarım. Ben bu çiçeğimi şey yapmıştım. Biliyorsunuz yağ ile suyu karıştırıp püskürtücü spreyle sıkmıştım ve hem tozlanmasını önlüyor. Bakın bunu yapalı bir aydan fazla olmuştur. Hem tozlanmasını önlüyor çiçeklerimizin hem de böyle daha parlak, daha güzel canlı oluyor. Burada da bir tane çiçeğim daha var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Çingene şalvarım. Biz buna çingene şalvar diyoruz. Böyle genellikle çok uzun böyle bu boyu oluyor dostlarım. Ve yaprakları daha iri iri oluyor. Yani benim bu Çiçeğim daha önce çok güzel toparlanmıştı ama benim evdeki çocuklar maalesef çiçeklerimi yaşatmadığı için çiçekler bir toparlanıyor, bir dağılıyor. Yani bu kadar, yani böyle bakabildiğime yani şükrediyorum çünkü çocuk. Daha bugün bu çiçeğin az önce saksıyı yerde gördüm. Odaları kapatıyorum ama ne kadar kapatabilirim bilmiyorum yani. Bir de yapma dediğin şeyi daha fazla yaptıkları için ne yapacağımı şaşıyorum ama yine de çiçek severliğimin önüne geçemez. Bakın şurada da bir şey göstermek istiyorum. Tekrardan minik minik yapraklar çıkıyor ve bu daha fazla yaprağın çoğalmasına sebep oluyor. Şunu göstermek istiyorum. Bahçe toprağıdır güzel dostlarım. Bakın bahçe toprağı. Yaprak güzelini çok fazla sulamayın. Çok sulamaya da gelmiyor. İyicene bakın şöyle toprağı kuruduğundan emin olduktan sonra sulayın. Benim bakın bu şöyle yaptığımızda kuru gibi duruyor ama aslında kuru değil. İç kısmı nemli. İyicene iç kısmının da nemli olduğunu fark ettikten sonra sulayın. Bunların hepsi benim bahçe toprağına dikilmiştir ama bahçe toprağını sadece bahçe toprağıyla dikmiyorum. Ya sera toprağınıza karıştırın ya da yanmış fışkı gübresiyle karıştırın. Peki yanmış fışkı gübresi nedir? Ondan da bahsedeyim kısaca. Hayvanların atıkları, yani tezekleri atıkları, onu söyleyeyim. Güneşte kuruyor, yanıyor iyicene ve biz onu ufalıyoruz ve topraklarımıza karıştırıyoruz. Eğer karıştırmazsak böyle yumuşak olmaz, sert olur ve boğaz kısmını sıkar çiçeğimizin güzel dostlarım. Yani muhakkak yapın, hem gübresini almış oluyor hem de toprağımızın sert olmasını engelliyor. Peki ben bugün sizlere ne anlatacağım? Sizin karşınıza hangi işlemle geleceğim onu anlatacağım güzel dostlarım. Şöyle tekrardan çiçeklerimi çekiyorum ve işlemimi yapmaya geçiyorum. Evet dostlarım, bugün sizlere yaprak güzelliğinin çiçeğini de çok sevdiği bir işlem. Benim de arada özellikle bu çiçek açmayan türlü. Genellikle biz bunları açan çiçekler için de uygulama yapıyoruz ama bazen salon çiçeklerine verdiğimde yani bu işlemi daha parlak, daha güzel olduğunu fark ettiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Genellikle bu yapacağım işlemi kalonşa çiçekleri, sardunya, ceylan gözü, dikenler tacı, böyle menekşeler, açacak çiçekler için kullanıyorum normalde. Ama bugün salon çiçeklerime ve yaprak güzelini uygulayacağım. Daha önce bu dikenler tacı çiçeğimi uyguladıktan sonra çok fazla kalmıştı ve bu çiçeklerime de uyguladım ve güzel sonuç aldığım için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle 1 litre suyum var. Görüyorsunuz dostlarım.
Bir çay kaşığı şöyle toz şeker alıyorum, ilave ediyorum. Eğer evinizde toz şekeriniz yoksa bir adet küp şeker de olabilir ama bu hani tabii ki küp şekerin küçük boyları olan şekerden, hani böyle büyük kıtlama şekerleri de var, hani büyük boy oluyor, ondan değil, küçük boy normal çaylara kattığımız küp şeker dostlarım. İyice ne karıştırıyorum bunu. Bu çiçeklere, bu aslında bu uyguladığım tarif tam bir çiçek coşturan tarifidir. Yani gerçekten bak, açmayan bir çiçeğiniz varsa muhakkak uygulayın. Açmayacak çiçek tanımıyorum. Az önce de dediğim gibi sardunya çiçekleri, ceylan gözü, dikenler tacı, menekşeler, yani bunların çok sevdiği kürlerdir. Ama ben bu çiçeklerime de uyguluyorum. Birer çay bardağı şekil gelecek şekilde, çok değil, ilave ediyorum. Bakın şöyle dediğim gibi toprağınız nemli olsun, kuru olmasın. Hangi işlem yaparsanız yapın, hangi kürü, hangi vitamin, hangi gübreyi verirseniz verin güzel dostlarım, muhakkak toprağınız nemli olsun. Üst tarafı kuru olursa olsun ama orta kısmı muhakkak nemlidir. Nemli olsun çünkü yaptığımız kür işlemleri yani boşa gider. Hiçbir fayda alamayız. Yani onu da söylemek istiyorum. Şöyle hepsine birer çay bardağı gelecek şekilde ilaveler ediyorum. Bakın 1 litre suyumdan dostlarım 5 adet saksı çiçeği suladım. 5 çay bardağı çıktı. Şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bu çiçekler dostlarım en az 2 hafta olmak lazım. Hani kür uygulamak için 2 haftayı geçmesi lazım yeni bir kür uygulama için. Eğer siz yakın zamanda 2 haftayı veya bir ayı doldurmadıysanız yapmayın. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Size en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya yorumlar kısmında buluşalım ya da Instagram'dan DM yoluyla sizlere dönüş yapıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın güzel dostlarım.